Umarım iyisinizdir. Bugün beraber çark,
Bir evet, çark günümüzü kontrol ediyor gibi bir şey oynuyoruz. Çevirelim bakalım.
evet. Ne oyun bu ne oynayacağımızı karar veriyor.
Oynayacağız.
Bakalım.
X'de Brawl Stars mı? Roblox.
Roblox oynayacağız arkadaşlar.
Roblox oynayacağız. Hemen buradan çıkalım. Arkadaşlar e, Roblox'ta hangi oyun oynayalım? <laughs> Oynayalımı seçiyoruz şimdi.
Evet.
Başla başla.
Burada yanım. Hadi bakalım.
Kesin ben çıkacak. Roblox'ta ben çıktı. Hemen Roblox'a gidiyoruz.
Arkadaşlar Roblox'a girdik. Aha, ev açıldı. Oraya da giriyor. Ben bu anahtarı aldım koş.
Ben evden
Eve eve gel, evdeyim ben.
ben çıktım. Evden. Evde değilim.
Yok. Allah seni bildiği gibi yapsın kız. Kız beni bekle. Kız vallahi gitti. Ablacığım. Ben siyah elimde dursun. Siyah elimde. Öldüm mü? Sakın öldüm deme.
Sen
Ölmemişsin mi? Aferin, ben de ölmem.
öldün mü sen?
Hayır.
Kaç? Lan birisi şeyi açtı.
Çıkış kapısını.
Ne?
Çıkış kapısı. Evet, beyazı ben açtım.
Çıktın mı?
Çalışıyorum. Oy, ey, haksızlık. Dur. Bekle.
Benim yanıma beni sakın alma. Ben oradayım. Alma lütfen.
Alacağım, bana ne? Vallahi bir yerin yok. Vallahi ben oldum ben. Tamam vallahi.
Aras!
<laughs>
İki tur oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Bu arada ben beni yadın
Şey yapalım. Kamp.
kan.
Kamp olacak.
Ece gel gel şuraya gel.
Lan bana, bana da oldu be arkadaşlar.
Ay birinci turumuzu oynadık mı sayılır?
Evet sayılır.
Şimdi bu son tur arkadaş.
Yok sayılmaz sayılmaz.
Yani mi?
Çünkü öldük. Kazan.
Ne?
Ne? Vallahi bende anahtar yok he. Koşun. Çok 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 mavi mavi. Koşun buraya. Ben geldi ben. Ben sen gelene kadar ben mavi anahtar. Ben vallahi saçma sapan benim üstüme geliyor. Oğlum madem seni kovalıyor ne geliyorsun? Ne vuruyor? Kaçtım kaçtım kaçtım. Kalbim çıktı. Ben ne çatı gibi çıkıyor önüme. Bir de bak hızlanıyor, kaçıyor.
E ne oldu?
Sen mi? Beni öldürme.
Yok kızın peşindeyim. Sen kızın tek.
Oğlum ben...
Gelme. Burada kaçmaya çalışıyorum dur. Herkes mi oldu?
Evet.
Şimdi ikinci turumuzu yapıyoruz. Üç tur oldu.
Hala sıfır turdayız.
Ha Aras'cığım üç, iki, üç, iki tur yapalım ya. Tamam hangisi? Evi, evi seçmeyelim. Aras şey oy ver. Tek o, o olacak en azından. Hepsine girdik biz değil mi?
Yo, altı turun altına girme.
Şuna girmedik. Neyse yapacak bir şey yok.
Gel benim kafasına zıpla. Madık.
Ay bir şey düştü. Otomatik.
Ne düşün?
Siyah anahtar gerek. Kırmızı anahtarı aç.
Ben de değil.
Ben saklanıyorum.
Vallahi hayvan gibi daldım yala.
Ben çok iyi.
Lan dibime dibime gelmiş Tom.
Aras ben çok iyi saklandım. Tamam.
Vallahi beni burada hiç kimse bulamaz. Öldüm. Öleceğim galiba. Lan burada, burası açık değil burada.
Bak benim saklandığım yer arkadaşlar.
Oo. Lan Tom nereden gördü lan beni?
Beni kimse görmüyor. Beni kimse görmüyor. Ben sana
Kaç kaç. Orada anahtarı var. Orada anahtarım var. Koş. Vallahi. Adamlar sana anahtarım var zannediyor. Kapıya koşuyor. Sen varken arkasına.
Açtı.
Açtım. Yeşil bende, yeşil nereye açıyor söyleyin bana çabuk. Yeşil nereye açıyor?
Geldim.
Açıyor. Aa gördüm. Gördüm. Koştum açtım. Vallahi bir şey soracağım. Vallahi bütün kapıları ben açtım.
Tamam hızlı gel. Çık oradan.
Kahverengi anahtar nereye açıyor? Ece sen şu mavi anahtarı al. Mavi anahtar orada. Vallahi çıldırtacaksınız beni. Koş. Şuradaki kapıyı aç. Bak tek pembe kalmış.
Yok.
Ma mavi şurayı açıyordu. Tek pembe kalmış.
Ne?
Pembe olan anahtarı var mı birisi? Hiç mi kıymanız yok be? Burada hiç kıymanız yok.
Neredesin?
Biz vallahi kıyamıyoruz bana. Gidiyoruz, alıyoruz. Sakın, sakın. Kız bana kız. Kız. Beyaz anahtar. Beyaz anahtar çok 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 beyaz anahtar.
Erol. Öldüm işte nerede Allah.
Ece gel gel. Beyaz anahtarım var. Koşun.
Orada hiçbir anahtar yok.
Var var turuncu. Bu koş ben de. Beni vallahi takip eden oyunu bitirir. Vallahi beni ta-
Pembe anahtar burada.
açtılar açtılar burayı. Vallahi beni takip eden oyunu bitirir. Söyledim, birisi takip ediyor beni.
Geliyorum.
O zaman oyunu bitirir. Bitiremez. Ya da.
Neredesin? Hızlı gel. Ha yok aşağıda aşağıda.
Gelin. Ece ben kafam kadar eşya aldım. Ece şurada bir tane daha var. Burada. Ben almak istemiyorum.
Ne?
Kart. Tık. Lang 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 lang.
Orada. Bu anahtar nereye?
Aç aç aç.
Nereye açıyor?
Bilmiyorum.
Neredesin?
Vallahi birisi testereyi aldı geliyor matkaba. Matkap buraya açıyor. Aha. Ama bir de siyah anahtar ilk o da bende. Yeah! Siyah anahtar bendeydi. Ne yaptım söyleyeyim mi? Angela'ya yardım ettim, onu kurtardım. Sonra o da ben siyah anahtarı verdi çıktım.
Aras sen bana sarıldın mı?
Arkadaşlar bu iki tur daha kaldı.
Bir tur daha.
Ece inşir. Ece buraya gel.
Geldim.
Dur bak şarkıma bak. Ankara'nın dağlarına bir gün.
Yallah.
Ece gelsene buraya. Ece önümde durduğum şeye gel.
Vallahi. Ben oraya geldim. Alıyoruz bir ke. Aa. Landa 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 san san tepe. Landa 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 landa. Buraya. En azından aa yok, farklı yer.
O burası çok kötü yer.
Burası çok kötü. Hiç yani kötü yapmak.
Vallahi ben oldum, herkesi öldüreceğim, haberin olsun.
Ben de mi?
Ben oldum ben.
Beni alacak mısın?
Alacağım herkese. Vallahi taktik maktik yok. Bam bam bam. Sen gel lan buraya kız. Kız seni öldürmemiştim. Vallahi adam kaçıyor. Sen neredesin? Gördüm seni, geliyorum sana. Sana bir sürprizim var. Gel yanıma.
Hayır.
Seni öldürmeyeceğim, yemin ederim. Bak yemin ettim öldürmeyeceğim.
Tamam tamam geliyorum. Ya arkadaşım.
Seni öldürmeyeceğim. Arkadaşını öldüreceğim. Arkadaşın nerede be?
Ben sadece paraları topluyorum. Bir şey yapmıyorum. Ama öbür arkadaşım.
Bunun üstüne kardeşi. Lan Angela gitme gitme gitme. <laughs> Ece gitme. Ece. Aha öbür arkadaşın da orada. Neden neden gitme?
Bir sonraki video.
Yeah. Kazandık bu turda. Ama ben ben olduğum için sayılmıyor bu tur.
Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı.
Herkese görüşürüz. Bay bay.